Merhaba arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin en büyük ikinci turu Tour of Antalya başlıyor. 4 günlük serüven başlıyor arkadaşlar. Şimdi bugün bir basın toplantısındayız. Biraz sonra da gideceğiz takımların oraya. Oralardan biraz görüntüler göstereceğim size. Evet, bu 4 günlük bir etap ve tamamen Antalya'nın etrafında dönen bir profesyonel tur arkadaşlar. Ve burada profesyonel takımlar yarışıyor. Yani Gran Fondo değil bu. Bu sene de Gran Fondo yok burada. Önce hemen onun şeyini vereyim. Akra Gran Fondo Kemer'de yapılacak arkadaşlar. Mayıs ayında 7 Mayıs'ta Kemer'de yarışacağız onu. Hemen onun bir detay bilgisini vereyim. Evet, dediğim gibi şimdi burada Halil İbrahim'in basın toplantısı vardı. Biraz önce onlardan biraz görüntüler gördük. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Oğlum ne yapmışsın? O adam <laughs> 4 kilo vermiş.
Ne abi?
<laughs> Ne haber, nasıl keyifler?
İyi abi sen?
Oğlum amma zayıflamışsın.
Evet.
Süpersin vallahi.
Teşekkür ederim.
Nasıl? Heyecan var mı?
Ya, kesinlikle çok heyecanlıyım.
Yeni takım, yeni arkadaşlar.
Evet. 3 gün önce buluştuk Antalya'da takımımla.
Ha.
Çok eğlenceli isimler, çok iyi insanlar. Ben onları çok beğendim. Onlar da beni çok beğendi. Çok iyi bir uyum içerisindeyiz.
Süper.
Yarışı dört gözle bekliyoruz. Sağlam bir sprinterimiz var.
Sen iyi hazırlandın bu yarışa değil mi?
Ben de iyi hazırlandım.
Ya zaten bir aydır falan buradasın.
Kesinlikle, hatta daha fazla. Elimden geleni yapacağım. İlk deneyimim takımla. Zaten onlar da fazla basmıyorlar illa derece yapacaksın diye.
Termessos'ta bir şey yapar mıyız? Var mı böyle hedeflediğin etap?
İnşallah Termessos olabilir. İkinci etap kritik bir etap.
Değil mi?
Grubun nasıl geleceği belli değil. Yani her şey olabilir.
Aynen.
Belki kaçış grubuna girip yokuş mayosu için zorlayabilirim. Yani bugün toplantıyı yaparız zaten.
Süper. Aynen. Evet, en son buraya arkadaşlar gene Corendon sponsorluğunda Van der Poel gelmişti.
Evet.
Ve ondan ben fotoğraf çektirmemiştim. <laughs> Ama şimdi Halil İbrahim'den şöyle çektirelim ki bu adam da çünkü ileride büyük yıldız olacak.
Umarım.
Takip edin bakın, Instagram'dan da takip edin, destekleyin onu. Ve güzel yerlere gelecek. Hedefin ne?
3 büyük turdan biri.
İnşallah. Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Bol şans olsun.
Sağ olun.
Ve hakemlerimiz de geldi. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasıl keyifler?
İyi vallahi sağ ol, sen nasılsın?
Hazır mıyız?
Hazırız hazırız her zaman gibi.
4 gün. Bakın şimdi 4 gün bunu motorun arkasında.
Senle beraber.
Bak bu sefer ıslanmayacaksın ama.
Aynen. Hava çok güzel.
<laughs> Hava güzel.
Özellikle pazar günü inanılmaz güzel hava.
Aynen. Arada böyle su falan veririm ben sana.
<laughs> Aynen. Zaten şey nedir onun ismi? Benim teknik destek sensin.
<laughs> Aynen, hadi bol şans, görüşürüz.
<laughs> Hadi sağ ol.
Sağ ol abi. Başlıyoruz abi.
Sağ ol. Ne var ne yok?
İyi sağ ol, başlıyoruz.
Evet aynen.
4 gün mis gibi.
Aynen. İnşallah.
Havalar güzel.
İyi. Hava da güzel. Takımlar da iyi.
Aynen.
Biz de iyiyiz. Sıkıntı yok.
Keyif alacağız inşallah.
Gayet güzel.
Hadi görüşürüz abi.
Kolay gelsin.
Bol şans. Aynen aynen. Evet, şimdi Grand Park Lara'ya geldim arkadaşlar. Burası sporcuların oteli. Yani burada şimdi içeride bir sürü sporcu var. Bakın burada bisikletler yıkanıyor. Oo. Şimdi antrenmandan gelmişler muhtemelen. Hepsi. Temizlikler. Şimdi biraz sonra hepsini gösteririz bakın. Bisanlar burada yeni Shimano'lu. 12'li bisanlar. Evet, ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi sağ ol. Nasıl bisikletler?
Güzel abi. Gayet güzel.
12 sistem nasıl? Bu 12'li değil mi bunlar şimdi?
Çok. Aynen abi.
Aynen, jantlar bakın. Shimano'nun Dura-Ace jantlar.
Evet.
Dura-Ace mis gibi. Ben bunu zaten kullanıyorum. <laughs> Şimdi iyi sağ olasın.
Sen nasılsın abi?
Şimdi temizlik diyorsun. Antrenmandan mı geldiler?
Evet.
Şimdi sen yarın için bunların hepsini hazırlıyorsun değil mi? Cırlop gibi.
Aynen. Temizleyeceğiz. Yağlarını, bakımlarını yapacağız. Yağlayacağız.
Son hazırlıklar tamam diyorsun yani.
Aynen öyle abi.
Mis. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Evet, burası da arkadaşlar teknik servis bölümü. Selamlar, kolay gelsin. Evet, burası arkadaşlar bütün takımların teknik servisinin olduğu bölüm. Yani yarışlardan sonra da buraya gelecek bütün bisikletler. Burada ayarlamaları falan yapılacak. Şu anda da yapılıyor zaten. Dediğim gibi biraz önce antrenmandan gelmiş hepsi. Bakın şöyle gene bisikleti, buradaki bisikletleri bir göstereyim size. Bu arada bu bölgelerde maskeyi hep takıyoruz çünkü sporcular da var etrafta. Maskesiz gezmek yok buralarda. Ama sizle konuşurken bunu çıkarıyorum. Ama diğer zamanlar hep maskeliyiz.
Ve burada tanıdık yüzler.
Hoş geldin.
<laughs> Ne haber?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Evet, burası Bike Aid'in arkadaşlar bölümü. Bike Aid'e dışarıdan destek bir Türk veriyor.
I want this.
<laughs> Zaten Corendon'un sponsor olduğu bir takım arkadaşlar.
I want this all the same.
Caner burada. Hayta Bike.
Ah, okay.
It's different, you know.
İşte bak şu anda problemini söylüyor.
This is I want this up little bit together, not the handlebar.
I can fix. Okay.
This one, understand?
Yes, I understand.
This one and little bit and
Yeah, okay.
Yukarı kaldıracağım.
the same.
Both.
Both the same. Put the same.
Ah, okay. Okay.
Evet, burada bakın. Direkt beslenme ürünleri de burada. İşte proteinler, recovery shake'leri, bütün takımın yarış süresince tüketeceği ürünler de burada arkadaşlar. Böyle burası bir... Burada bakın böyle kırmızı kırmızı başka bisikletler var. Şurada bakın mataralar var. Biliyorum şimdi siz hep matara isteyeceksiniz ama <laughs> belki yarışın sonunda alırız. Evet, burası da Sakarya'nın bölümü arkadaşlar. Bakın şu düzene bakın, düzene. Victoria'lar. Burada mataralar, şöyle bisikletler burada, cırlap, hepsi yepyeni bisikletler. Biliyorsunuz Carraro sponsor oldu. Aynı zamanda Shimano sponsor oldu. Dura-Ace'ler burada, 12'li sistem. Mis gibi vallahi. Takım efsane olmuş. Pro seleler. Evet, biliyorsunuz federasyonun değişmesiyle arkadaşlar bisiklette bayağı şeyler değişmeye başladı. İşte iki tane takım şu anda kontinental seviyede ve Sakarya Shimano sponsorluğunda ve yine Spor Toto Shimano sponsorluğunda devam ediyor. Aynı zamanda işte Carraro Sakarya'ya sponsor oldu. Spor Toto'ya da Bisan sponsor oldu arkadaşlar. Yani yerli firmalar güzel desteklerini veriyor ve aynı zamanda bir dünya devi olan Shimano da desteğini sürdürüyor arkadaşlar. Şimdi artık yavaş yavaş bisiklette bir adım adım öteye geçmemiz lazım. Bu yeni federasyonla da bence bu çok güzel olacak. Güzel güzel çok güzel planlar var. Bu basın toplantısında söylediler hatta. Alanya tarafında bir velodrom daha yapılması planlanıyor. Önce Konya'daki bitsin, sonra Alanya tarafına gidecek. Çünkü öyle olursa oralarda daha çok sporcular gelmeye başlayacak. Şu anda yani 50 tane falan yabancı takım var orada antrenman yapan ama öyle bir velodrom falan olursa bu iki katına çıkar bir anda. Ve bunların planları da var. Yeni federasyon 10 numara 5 yıldız geliyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım şimdi şöyle etrafı biraz daha kontrol edelim.
It's enough? Okay.
Evet, burada bisikletlere bakarken sahipleri de geldi. Ne yapıyorsunuz gençler?
Merhaba abi.
İyiyiz, merhaba.
Sana da genç diyorum ama ben.
İyiyiz.
Ben genç hissediyorum, sorun yok.
<laughs> Yok yok, canavarsınız valla. Sen ne yaptın şimdi? En son bir yarışta bir şeyler yaptınız.
Aynen, Dubai'den geldik buraya. Bayağı iyi bir yarış, iyi bir sezon açılış oldu bizim için.
Nasıldı? Değil mi?
Aynen, aynen güzeldi.
Güzeldi orada her şey.
Bir ve ikinci olduk Onur'la beraber.
Vallahi aynen aynen, süper vallahi, tebrikler.
Burada da inşallah devamı gelecek.
Aynen, ne yapacağız abi burada?
Bakalım.
Sen de o gün konuşmuştuk tırmanışlar mı <laughs> durma yapıyorsun.
Burada evet, tırmanışlar falan iki etap bayağı zorlu tırmanışlar var.
Aha.
Bir tanesi zaten zirve finişinde bitiyor.
Aynen.
Onun öncesindeki günde yine kaçış grubunun finişe gelme ihtimali var. Büyük bir kaçış grubunun. Yani orada da klasman değişme ihtimali olabilir.
Aha.
Orada 3 sporcu önlerde kalmak istiyoruz. Yokuş çıkabilen 3 sporcu. Onun haricinde yine ilk ve son etap muhtemel sprint finişi gözüküyor.
Olacak. Orada da siz devreye giriyorsunuz zaten.
Orada da Batuhan ve Onur için takım olarak çalışacağız.
Aynen. Aynen, bu çalışma mevzusu zaten çok önemli. Bu sizin takım Dubai'de de biraz bayağı böyle bir takımca güzel çalıştı galiba, değil mi?
Aynen öyle. Güzel bir örneğini gösterdiler orada.
Aha.
Son 2-3 kilometre özellikle.
Aynen, aynen.
Bütün takım öndeydiler. İki sprinteri arkaya alarak rüzgarın pozisyonuna göre gruptan kimse kafayı çıkaramadan finişe geldiler.
Aha. Süper. Şimdi bu yeni bisikletlere ne diyorsunuz abi? Yeni sponsorlar geldi. Bunlar sizi etkileyecek mi? Yani daha öncesinde...
Tabii yenilik her zaman sporcu için güzeldir.
Aha. Bir hareket getirir diyorsun yani.
Yani bir hareket getirir, bir motivasyon olur. İşte yeni bisikletlerimiz geldi. Yeni nesil Shimano'nun malzemelerini kullanıyoruz.
Hı hı.
Top seviye malzemeler, 12'li sistem, Bluetooth'lu, elektronik.
Aynen, 12'li sistem, aynen.
Ya bunlar sporcu için güzel şeyler.
Biraz alışmak lazım.
Biraz alışma süreci olabilir birkaç hafta ama onun sonrasında sorun yaşayacağımızı sanmıyorum.
Zamanla. Aha. Aynen. Aynen. Yani yeni sezon planları nedir? Şimdi federasyon da değişti. Sizin takımın yeni planları var bir sürü. Sürekli bir yerlerdesiniz değil mi şimdi?
Evet, şimdi bu sezon başı da Dubai'den başladı uluslararası yarışlara takım gitmeye.
Hı hı.
Daha çok uluslararası yurt dışı yarışına katılarak hem Cumhurbaşkanlığı turuna daha iyi hazırlanmak istiyoruz.
Hı hı.
Hem de Antalya turu için yine buraya gelmeden önce hem Alanya'da hem yurt dışında yarışlara katılarak yarış koşmak çok önemli.
Ha. Yarış koşmak çok önemli değil mi?
Yarış ritmi çok farklı bir şey.
Aynen.
Antrenmanla kazanamayacağınız bir şey.
Aha.
Biz de onun çalışmasını yapıyoruz takım olarak. Sponsorlarımız da bu konuda bize destek oluyorlar.
Süper.
İnşallah daha da destek artarak devam edecek diye düşünüyoruz.
Süper süper valla. En iyi şekilde ben Shimano'nun en ön aracında sizi izleyeceğim.
Eyvallah.
<laughs> Süpersiniz dostlar.
Aynen.
Sağ olun valla. Sen ya var mı şeyler yapacağız mı?
Ben inşallah deneyeceğiz.
Sana hep böyle dombili mombili diyorlar.
Bakalım. <laughs> Aha geldi.
<laughs> Bu arada dombili değil bak.
<laughs>
<laughs> Videolarda böyle gözüküyor da çok da değil yani.
Yani. Yani.
Kemikleri kalın galiba değil mi?
Aynen. <laughs> Balık etli.
Bir de
<laughs>
<laughs> Balık etli.
şu an yanında ben olduğum için belki öyle
Yani incenin
Tabii adam
gözüküyor olabilir. Ben fazla inceyim.
yanında kalın. <laughs> Yani kalının yanında ince olur.
<laughs> Ben inceyim, o kalın değil. <laughs>
<laughs>
Senin bisikletin de diğerlerinden farklı galiba değil mi?
Aynen benimki farklı.
Bak hepsi burada parlaklı, bu böyle biraz daha mat.
Benimki çizgileri yok.
Böyle. <laughs> Aa, süper valla.
Özel. <laughs> Shimano ayarlamış.
Aynen.
<laughs>
Süper. Vallahi güzel güzel şeyler bekliyoruz arkadaşlar. En önemlisi kazasız belasız güzel bir
İnşallah.
Aynen aynen.
tur olsun.
İnşallah.
Bu arada Batuhan'ın Instagram'ını da yazıyorum. Mustafa'nın da burada yazıyor.
Altta.
Batuhan'ınkini özellikle takip edin.
<laughs>
Onda çok güzel videolar falan da oluyor. Takımın içinde falan videolar çekiyor.
Aynen.
Mutlaka takip edin. Senin bir de YouTube var değil mi?
Aynen YouTube var. Biraz dondurdum şimdilik ama takip edebilirler yine.
Ha. Aynen.
Atmayı düşünüyorum yakın zamanda.
Aynen aynen. Alta yazıyorum hepsini. <laughs> Evet, burada takım menajerleri geldi. Veya da takım yetkilisi çipleri alıyorlar. Hani bizim Gran Fondo'daki gibi çipleri alıyorlar ama orada bir kişi bütün çipleri alıyor. <laughs> Takımlara şimdi bisikletlere takacaklar. O çip olmadan yarış olmuyor arkadaşlar. Aynı bizdeki Gran Fondo'daki gibi. Bütün süreleri onlar tutuyor. Hadi bakalım. Evet, burası cennet arkadaşlar. Bakın bisikletçi cenneti. Burada hemen Oğuzhan var. Ne yapıyorsun? Tiryaki ne yapıyorsun?
Merhabalar abi. İyidir. Yemeği yedik. Birazcık hazırız abi.
Hazır mıyız?
Yarını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ha. Şimdi siz Bisam'la başladınız değil mi?
Evet, Bisam ve Shimano'nun ortaklığında yeni bir oluşum oldu. 3 yıllık bir sponsorluk imzalandı.
Aha.
Bakalım önümüzdeki yıllarda neler gösterecek ama şu an yeni bisikletlere alışma sürecindeyiz.
Tabii daha yeni geldi, daha yeni geldi gerçekten.
Aynen, bir haftayı doldurmadı diyebiliriz.
Aynen. Aynen. Yani.
Güzel bir adaptasyon oldu ama Cumhurbaşkanlığı turu öncelikli hedefimiz.
Aha.
Onun öncesinde de uluslararası turlara katılmayı düşünüyoruz. Şu an kulüp ve yönetim bu yarışların organizatörleriyle irtibat halindeler.
Aha. Aha.
Yarışlara davetiye alma sürecinde yani şu an kısa bir sürede o yarışlarda netleşip programımıza o yönde devam edeceğiz.
Aynen. Aynen. Peki bu yarış için neler düşünüyorsun?
Yapılan 3 yılda da vardım aynı şekilde.
Aha.
Valla tüm yıl heyecanla beklediğimiz bir yarış.
Elimizden geleni yapacağız diyorsun.
Elimizden geleni yapacağız. Yeni sponsorlarımızı en iyi şekilde temsil edeceğiz.
Hı hı.
Kaçış gruplarında bulunmayı hedefliyoruz.
Onun dışında bir tane sprinterimiz var, Douglas.
Hı hı.
Onu sprint etaplarında ön plana çıkarmaya hedefliyoruz. Birinci ve dördüncü etaplar muhtemel grup finişiyle biteceğini tahmin ediyoruz.
Aynen.
Diğer ikinci ve üçüncü etaplarda da yokuş özelliği olan sporcular, ben de dahil olmak üzere yokuşta en iyi şekilde pozisyonumuzu alıp
Vallahi bu sene hava güzel. Geçen sene Termessos'ta donmuştunuz da.
aynen hem Termessos hem de kemer etabında doluya yakalanmıştık.
<laughs> Aynen dolu yağdıydı ya. Vallahi.
Bu sene onlar olmaz diye umuyoruz.
<laughs> Evet, bol şans dostum.
Teşekkürler.
Yarın inşallah bam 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 göreceğiz sizi.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Hadi bakalım. Evet, Tour of Antalya yarın birinci etapla başlıyor arkadaşlar. 145 kilometrelik ilk etap Side'den başlayacak ve Akra'da, Akra Otel'in hemen önünde bitecek arkadaşlar. Ve ben yine Shimano araçlarında olacağım. Shimano birinci araçta muhtemelen olurum ve orada size en güzel görüntüleri vereceğim. Bu arada yayını Tour of Antalya'nın YouTube sayfasından canlı olarak izleyebilirsiniz. Son 1,5 saatini canlı verecekler. Muhtemelen işte saat 12.15'te start alıyor. 3 gibi falan yayın başlar muhtemelen. Siz yine de benim Instagram hesabımı takip edin. Ben oradan yayın başladığı zaman size haber vereceğim. Ama bugünlük bu kadar. Hadi bakalım. Yarın Tour of Antalya'nın birinci etabında görüşürüz.